Canlarım, bugün güzel bir kek tarifi veriyorum. Portakallı anne keki. Harika oluyor. Canlarım, çok güzel. Videomu paylaşıp beğenip canlarım bildirim zilinizi açın, paylaşın, beğenin. Lütfen abone olmayı unutmayın canlarım. Allah razı olsun. Haydi kek yapalım canlarım hep birlikte. Harika. Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün portakallı kek yapıyorum. Burada üç tane yumurta, burada üç bardak unum var. iki yüz milimlik bardakla bir bardak süt, bir bardak portakal suyu. Aynı bardağından iki bardak şeker. Burada da iki tane portakalın kabuğu. Bir çay bardağı da yağ. iki tane de kabartma tozu. Arkadaşlar şimdi şekerle yumurtamızı çırpalım. Vitamin, vitamin deposu diyorlar ya, portakallı kek. Portakal suyumuzu döküyoruz. Sütümüzü de döküyoruz. Yağımızı da döktük. Arkadaşlar bir kere de bunu karıştıralım. Tıkır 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 gidiyor. Bunu unu hepsini bu üç bardağını dökelim. Yetmezse diye biraz daha gettim. Arkadaşlar bu kekin olmazsa olmazı karbonatım. Çay silme bir çay kaşığı. Bunu da atalım arkadaşlar.
Ali. Arkadaşlar tereyağı sürüyorum. Yapışmasın diye. Arkadaşlar unum bir bardak daha ilave ettim. dört bardak unum gitti. Arkadaşlar kekimizin hamurunu döktük. yüz altmış dereceyle arkadaşlar yavaş yavaş pişecek. kırk dakikayı bulur pişmesi. Hızlı pişerse altı üstü kızarıverir, bir şeye yaramaz. yüz altmış, yüz elli iyidir. yüz altmışına pişireceğim inşallah. Sevgili canlarım, kanalımı takip edip de abone olmayanlar lütfen canlarım abone olursanız çok sevinirim. Kekim pişince görüşürüz canlarım. Arkadaşlar kekimiz pişti. Portakallı anne keki.
Bir keselim bakalım. Dışı harika görünüyor canlar. Şuradan. Arkadaşlar çok güzel oldu kekim. Bakın yumuşacık, içi falan çok güzel pişmiş. Sevgili arkadaşlar, kekimiz harika oldu. Anne keki portakallı, karbonatlı. Canlarım, abone olmadıysanız kanalıma abone olun, Akkız'ın ev hayatına. Teşekkür ederim canım benim, beni izlediniz. Güzel zamanlarınızı bana ayırdığınız için Allah razı olsun canlarım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın canlarım. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın canlarım.